Evet.
Evin içinde vardı bir tane.
Harun sal bana.
Evin içinde var.
Ananı sikeyim, hangi bir? 3 tane var içeride. Ne işte atın içeri. Oha amına koyayım. Kanka bakar mısın ya?
Ananı sikeyim, beni de öldürdü Osman.
Ananı sikeyim.
Ay.
Hello motherfucker.
Ananı sikeyim. Ananı sikerim bak dışarıda mı? Nerede?
Amına kodumun çocuğu bekle geliyor bak ya.
Lan! Açabiliyor mu body? Bak esmer body var ya.
Allah ben son anda
Bunlar toplanıyorlar abi.
Sülfür. Go sülfür. Demek var amına kodum gayet akıcı İngilizce konuşuyor. Amına koyayım bir de anlamıyor.
Ananı sikeyim, seni de bir öldüreyim. Ananı sikeyim. Puh. Aha. Aç kapıyı.
Direkt kapıya
Ya ananı kapat kapıyı kapat.
Ya sen yaptığın
Very nice bro.
Adam.
F1. Sinek bak bir kere daha beni ısırırsan senin ananı Hepsini öldürdüm, 4 daha öldürdüm.
Diğer tepede adam var.
Anasını siktim, hepsi öldü geç.
O ne oğlum?
Astigmat gibi ananı sikeyim.
Miyavlama vaktin gelmedi mi senin hala?
Meow.